Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte N on birde şartlı kargo nedir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Şartlı kargonun anlamı aslında kargonun bir şarta bağlanmasıdır. Örnek veriyorum. E, kargonuz yetmiş beş lira üzeri e, alışverişlerde kargo bedava gibi bir şart koyabilirsiniz. Yani şartlı kargo aslında belli bir bakiyeyi, belli bir para seviyesini siparişinize geçerseniz kargonun ücretsiz olacağı anlamına gelmektedir. N on bir destek ekibinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.